Bir an durun ve düşünün. Sokaktaki halka açık tuvaleti pis bırakan kişiyle devlet kurumlarında geldiği makamda halkın hakkına ihanet eden bir yönetici arasında ne fark var? Biri sadece küçük bir alanı kirletir. Kendinden sonra gelecek vatandaşı ve orayı temizleyecek emekçiyi hiçe sayar. Anlık bireysel bencilliğini ortak yaşam kalitesinin önüne koyar. Diğeri ise büyük bir makamı ve milletin geleceğini kirletir. Ölçekleri farklı olsa da ikisinin de kaynağı aynı. Ortak olana saygısızlık. Benden sonra tufan zihniyeti. Her iki eylemde başkasının hakkını, emeğini ve ortak yaşamı hiçe sayma temelinde birleşiyor. İşte bu yüzden bir millet başındaki yöneticilere ve yönetim biçimine bakmadan önce dönüp bir aynaya bakmalı. Yönetici boşlukta ortaya çıkmıyor. O bizim içimizden süzülen bir yansıma. Toplumumuzdaki özensizlik, kuralsızlık ve kısa vadeli küçük bencillikler yukarıda büyütülmüş ve kurumsallaşmış ihanetlere dönüşür. Eğer küçük çıkarlar için kuralları esnetmek toplumda yaygınsa, yönetici de bunu büyük ölçekte yapmayı doğal görebilir. Değişim insanın kendinden başlamalı. Sen düzelmeden senden yansıyan hayatın da değişmeyecek. Hayatınızdaki deneyimleri oluşturan önemsemediğiniz ufak detaylar. Temiz bıraktığın bir alan, attığın bir çöp, sırada bekleme ahlakın, kamu malına gösterdiğin özen, bunlar toplumsal ahlakımızın yapı taşları aslında. Bireysel olarak bu ufak detaylarda dürüst ve özenli oldukça toplumun ahlaki çıtası yükselir zaten. O zaman ortak kaynakları yönetenlerden de aynı ahlakı talep etme ve hesap sorma hakkını kazanabiliriz. Temiz bir kamusal hayata sahip olmak istiyorsak önce kendi payımıza düşen bir metrekareyi temiz tutma ahlakını geliştirmemiz gerekiyor. Toplumun hak ettiği yönetici, toplumun kendisinin gösterdiği ahlakın bir aynasıdır. Yine din konusuna giriyorsun diyeceksiniz ama Kur'an-ı Kerim'de de geçer bu konu. Bir toplum neyi hak ederse o şekilde yönetilir.